Babi, Babi, LeBron James aldı topu. Basket atmaya gidiyor ve bir üçlük geldi basket. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Hep beşiklerden geçirelim. Hop şuradan da gelelim. Geliyor basket, çekilin, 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 çekilin. Hop atıyoruz basket ve attım. Basket attım.
Hop bunu da atayım. Hop şuradan da atayım. Şöyle teselli atayım. Sol taraftan atayım. Böyle de atayım.
Oğlum ben var ya arkamı dönüp bile atabilirim. O zaman bu da sizin için gelsin. Ee, tamam sorun yok. Ee, arkamı dönük atamıyormuşum. Sonra deneyeceğim. İlk bölümü bitirmem lazım. Şuradan da atalım arkadaşlar. Şimdi sonuncusu geliyor. Abi smaç bastım. <laughs> Arkadaşlar sonuncu da smaç bastım ve kupayı almaya geldim. Hemen şuradan kupamızı alalım. Oh, üç tane kupa kazandık. Şimdi kankalar burada kupalar kazanarak farklı farklı basketbol topları alacağız. Üstümüzü değiştireceğiz ve bölümleri geçmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman basketbolcu Babi Acaba şuraya kod kısmına bir tane free ball yazsam ne çıkar arkadaşlar?
Geliyor.
Şöyle verify diyelim. Anam verdi lan. Oğlum top verdi. Ne topuymuş o? Bakayım bir. Skibidi tuvalet topu verdi arkadaşlar. Anam kameralı top verdi. İyi iyi. Buna basket attığımız zaman ne kadar veriyor? üç yüz altmış dört veriyor. Artı üç yüz altmış dördümüz geldi. Mükemmel. Şöyle patlatalım hepsini. Bedavadan topumuz oldu. Daha ne istiyorum ki arkadaşlar? Şöyle şuradan da atalım. Hop şuradan da atalım. Potaların hepsini patlatmaya başladık. Hop şöyle atalım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi buraya geçmek için üç yüz elli tane gücümüz olması lazımmış arkadaşlar. Onu çalışarak yapacağız. Şurada da yumurtalar var. Dur bir saniye, açabiliyoruz mu? Tabii ki açabiliyoruz. Şuradan beşlikten açayım bir tane hemen. Şöyle E'ye basalım. Ne gelecek ne gelecek ne gelecek? Aha, Green Rare geldi arkadaşlar. İlk petimiz hayırlı uğurlu olsun. Şuradan da günlük hediyelerden alalım arkadaşlar. Claim diyelim. Tamamdır. Şimdi bakalım attığımız zaman ne oluyor? Hoppa, altmış sekiz verdi. Süper arkadaşlar. Şöyle atalım. Şimdi onu da patlattığım zaman smacımızı basacağız. Öbür bölüme geçmek için çalışacağız. Mükemmel. Hemen gidelim kupamızı alalım. Kupaları çok seviyorum. Hop aldık. Artı üç. Burada satılan eşyalar var. Değişik değişik formalar var. Ben buradan formayı değiştirebiliyor muyum acaba arkadaşlar? Hemen şöyle bakayım. Belki Wins'lerden değiştirebiliriz. Şuradan Clotus'a tıklayalım. Tamamdır. Benim altı tane Wins'im var. O zaman şu beşliği alabiliriz. Tamam, aktif ettim arkadaşlar. Abi otuz iki numara. Çok yakıştı lan forma bana. Mükemmel oldu. Formayı değiştirdikçe gücümüz artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basket atıyorum ve üçüncü atışta hemen patlatacağım büyük ihtimal. Şuradan geçelim, bir tane daha atalım. Şuradan geliyor geliyor. Oğlum patlatamadık lan bir türlü. Geliyorum ve patladı. Burayı da patlattık. Hemen alalım kupamızı. Hoppa geldim, alalım. Şimdi oyunu birazcık hızlandırmamız lazım. Hızlandırmak için de ne yapıyoruz? Robux harcıyoruz arkadaşlar. Şuradan Game Pass'lara bakalım. Bir saniye, bunlara gerek yok. Şöyle çiftler varmış. Bence bunlardan alabiliriz arkadaşlar. on bin iki pozisyon diyor. Tamam, yüz yirmiden alalım. Hatta otuz dakikalık alalım arkadaşlar. Abo gitti, Robux'umuz gitti. Tamam, bunu alalım arkadaşlar. Şunun aşağısındaki neymiş? on bin golden diyor. Öbürünü alalım arkadaşlar. Bu sefer de altın geliyor fazladan. Şunu da alalım. doksan Robux daha gitti. İyi, para mara kalmadı zaten. Okey diyelim arkadaşlar ya. Sizin için yine Robux harcadım. Öbür bölüme geçmek için azıcık daha top gücümüzü arttıralım. Hop şöyle atalım arkadaşlar. Hoppa şuradan çalışalım. Antrenman yapmak iyidir. Oğlum ya var ya tam basketçiyim değil mi arkadaşlar? Bana yakışmıyor mu basketbol? Şöyle bak, yakından bakın. O abi ne güzel atıyorum lan. Zıplaya zıplaya atıyorum. Yemin ediyorum LeBron James gibiyim. Bir şey diyeyim. Şuradan V I P alsak ne olur? <laughs> Oğlum yine Robux gidecek ya. Tamam ama almam lazım. Çarpı iki veriyor. Vay ben ölem ölem. Gitti Robux gitti arkadaşlar. Tamam aldık mı? Aldık arkadaşlar. Şuradan çarpı iki iki yapalım. Şuradan basket atalım arkadaşlar. Oğlum o ne lan? Pota yerine ne koymuşlar oraya? Aa tuvalet koymuşlar.
Arkadaşlar şu anda bildiğiniz tuvalete basket atıyorum ama çarpı iki geliyor. Mükemmel. Bir sonraki bölüme geçmem için top hızının üç yüz elli olması lazım. Şu anda bizim iki yüz yirmi iki yüz kırk arkadaşlar. Devam edelim. Hemen üç yüz elli yaptıktan sonra öbür bölüme geçeceğim. Tamamdır, artık geçebiliriz. Hop hemen açalım arkadaşlar. Şuradan E'ye bastık ve açıldı. Yeni bölüm açıldı arkadaşlar. Oo, buradaki basket potaları daha güzelmiş lan. Şöyle atalım, kırabiliyoruz mu? Parçaladık. Hemen parçaladık arkadaşlar. Bakalım beş tane basket potasını kırabileceğiz mi? Şöyle yapalım. Tamam, gayet hızlı açılıyor buralarda. Süper. Acaba burayı bitirdiğimiz zaman kaç tane vis veriyor? Buradan gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle yanına gidelim. on tane vis veriyormuş. Güzel. on tane visimiz olacak. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Mükemmel oldu. Şu topu falan değiştirebiliyoruz mu? Hızlı bir şekilde bakmam lazım arkadaşlar. Şuradan açalım. Şunları yanlış yere tıkladım. Pardon. Şurayı kapatalım. Basketbol diyelim. Şurada yüz güç diyor. beş yüz güç diyor. beş yüz güç için birazcık çalışmamız lazım. Hemen gidip çalışalım. Çekilin yoldan. V I P basketçi geliyor. Şöyle atalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen beş yüz yapalım. Oo, artı on artı on geliyor. Süper. Bir tane daha atarsak olur zaten. Hemen şöyle geçelim. Topumuzu da değiştirelim. Bakalım şimdi aldığımız toplar ne kadar güç gelecek bana. Artı beş yüz diyor. Abi top da güzelmiş ha. Gerçek basketbol topuna benziyor. Hoppa şöyle atalım. Tamam, gayet güzel arkadaşlar. Yalnız var ya, sabahtan beri aklıma bir şey takıldı arkadaşlar. Şurada Robux'lu pet var ya, ondan almak istiyorum. O kadar Robux harcadık, bari bir tane de pet alalım ya. Vallahi ne kadarmış bu, üç yüz doksan dokuz Robux diyor. Alalım mı? <laughs> Alıyorum arkadaşlar. Gidiyor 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 Robux'umuz. Bakalım şimdi ne pet gelecek, çok merak ediyorum. Hoppa okey dedik. Güzel bir pet açılsın. Abi legend geldi. Lan efsanevi pet geldi. <laughs> Arkadaşlar efsanevi pet geldi. Şuradan V I P'den attığımız zaman ne kadar geliyor? Artı dört yüz doksan geliyor. Yok artık. Bir de basket atalım. Şuraları kapatabileceğiz mi? Hemen şöyle bir bakayım arkadaşlar. Şöyle basketimizi atalım. Hoppa kırıldı. Şu pota o da kırıldı. Oğlum attım kırılıyor lan. <laughs> Arkadaşlar her attım kırılıyor. Abi direkt smaca gittim. O zaman bu bölümde geçebiliriz. Kupamızı alalım. Visleri aldıktan sonra öbür bölüme geçelim arkadaşlar. elli sekiz bin biriktirmişiz. Burası da elli ile açılıyor. Burası ne böyle? Aa, sulu bir yere geldik arkadaşlar. Oo, güzelmiş burası. Şöyle atalım. Buradaki potaları kırabiliyoruz mu? Yok, burası birazcık güçlüymüş. Onun için topu falan değiştirmemiz lazım. Geliyor basket. Şöyle yakından atayım arkadaşlar. Şöyle ağır çekimde zıplıyorum ya. Efsane oluyor. Hoppa, bir tane daha atalım. Şimdi smaç gelecek ve smaç. Süper. elli vis mi? Abi elli vis veriyormuş burada. Mükemmel. Şimdi buradaki güçleri değiştirebiliyoruz mu? Hemen Clothing'e bakalım arkadaşlar. Şuradan formamızı değiştirmenin zamanı geldi. Bakayım bir e, kırmızı mı lan bu? Oo, kırmızıymış. Tamam arkadaşlar, kırmızı gayet güzele benziyor. Daha çok puan toplamak için topu da değiştirmemiz lazım. Şurada beş K için iki buçuk K var arkadaşlar. Şu beş K'yı alalım. O zaman gidelim çalışalım hemen. Şurada çekil arkadaşım, bir saniye çalışmak istiyorum. Çok iyi. Şu anda basket attığım zaman yedi yüz otuz beş veriyor. beş bini geçtim zaten. Onun için on bin yapalım arkadaşlar. on binde de bir tane top vardı. Onu alalım. Şöyle bir iki tane daha attığım zaman on bin olur herhalde. Hop şunu da attığım zaman tamamdır. on bin oldu. Hemen şuradan beş K'lığı geç. on K'lık topu al. Tamam, aktif ettik. Abi mavi topum oldu. Mükemmel değil mi? Bir sonraki hedefimizde elli K'lık top. Hatta burada on milyonluk elli milyonluk toplar var. Bunlar neymiş la? bir nokta yirmi beş milyarlık top var arkadaşlar. Biz onları var ya bugün alamayız da en azından şimdilik çalışalım biraz. Bu topla burayı patlatırız arkadaşlar. Şöyle zıplaya zıplaya atalım. Oh çok güzel arkadaşlar. Toplar geliştikçe attığımız basketleri de hızlı hızlı patlatıyor. Gördüğünüz gibi hop ikinciyi de patlattık. Sonuncu geliyor ve smaç. Mükemmel oldu. Şuradan hemen elli binsimizi kapalım. Bu ara otomatiğe taktık. Şöyle yapalım. Hatta smaçta var ya efsane bir görüntü alacağım size. Şöyle şöyle atalım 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 arkadaşlar. Yan taraftan geliyor. Bak şimdi. Bak şimdi. Smaç.
Geldi. <laughs> Oğlum ya çok güzel değil mi? Buranın yumurtasından açmak istiyorum. yüz elli winsmiş arkadaşlar. Hemen açalım bakalım ne gelecek. Hoppa, Pink Kent geldi. Çok güzel. Bir tane daha açalım. Hop, bunda ne geldi? Değişik bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi şuradan petlerimize bakalım bir. Zaten otomatik olarak en iyisini mi takıyor? Hayır, ben taktım arkadaşlar. Şu anda üç tane güzel petimiz var. Mükemmel. Şimdi neye bakacağız? Bu petlerle attığımız zaman patlıyor mu hemen? Şöyle birincisi patladı. Çok güzel. Bütün potaları patlatmaya başladık. Oh oh çok güzel. İlk atışta patlıyor vallahi. İkinci atışta patladı bu. Bu da üçüncü atışta patladı arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Hoppa, şunu da alalım. Tamam, bizleri bittikten sonra artık öbür bölüme geçmenin zamanı geldi demektir. Yalnız biz neyi unuttuk? Hiç de söylemiyorsunuz arkadaşlar. Rebirth yapmayı unuttuk. Onun için birazcık şurada çalışalım çalışalım. Ondan sonra rebirthlerimizi yapmaya başlayalım. İlk rebirth doldu. Hop, şuradan gelelim arkadaşlar. Hemen rebirth diyelim. Oh, hızlı bir şekilde doluyor. Çok güzel lan, bayağı hızlı doluyor ha. Hop, gelsin gelsin. İkinci rebirthimiz. Bunu da yapalım arkadaşlar. Zorlaşana kadar yapmaya devam edeceğim. Bu da hızlı geliyor. Artık iyi toplardan birisini alma zamanı geldi arkadaşlar. iki yüz elli k oldu. Aktif edelim hemen. Oo arkadaşlar şu anda süper oldu. Her attığımızda bir k falan geliyor. Artık bölümlere geçebiliriz. Oğlum ya topum da çok güzel oldu. Rebirth için bekleyebilir miyiz? Gerek yok arkadaşlar. dört beş tane rebirth yaptık. Bu rebirth bana bence bu bölümleri geçmek için yeterli. Hemen bir bakalım sonraki bölüm için beş yüz tane wins lazım arkadaşlar. Tamamdır. beş yüz wins'i aldıktan sonra geçeceğiz. Benim e, wins'im kalmıştı. Evet arkadaşlar, son tarafa kadar gittik. Wins'imizi almamıştık. Hemen şuradan alalım. Hop, wins'imizi de alalım. Çok güzel. yüz altmış tane wins'imiz var. Gördüğünüz gibi basketleri çok hızlı attığımız için wins'leri hızlı bir şekilde yapabiliriz. Hemen smaç vuruyorum zaten. Oh, otomatiğe de taktık, mükemmel gidiyor arkadaşlar. Şöyle atalım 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 atalım. Yapıştır. Bir sonraki bölüme gidelim. Şuradan açalım. E'ye bastım arkadaşlar. Oha, değişik bir bölüme geldik. Oo, burası da güzelmiş. Burada ya iskeletler falan var burada. Şunları da atalım arkadaşlar basketlerimizi. Çok güzel. Zaten iki üç tane attığım zaman burasını da patlatmaya çalıştık arkadaşlar. Burada neler varmış? Aa, New World diyor. Yeni dünyaya geçmek için yer açılmış arkadaşlar. Yeni dünyaya da geçeriz. Yeter ki isteyelim. Biz istedikten sonra bizi kimse durduramaz arkadaşlar. Şöyle hop bile hop bile basketlerimizi atalım. Bak şimdi nasıl smaç vuruyorum arkadaşlar. Hop, üçüncü yeri de aldık. Şimdi dördüncü yeri de alalım. Oğlum burası birazcık zormuş lan. Basketbol topunu falan değiştirmemiz lazım. Şöyle dördüncüyü de aldık. Şimdi geliyor geliyor smaç geliyor. <laughs> Smacımızı da attık. Son bir tane smacımız kaldı arkadaşlar. Onu da attıktan sonra diğer dünyaya geçeceğiz. Bak şimdi smacım geldikten sonra gidiyorum arkadaşlar. Hoppa, atalım. Mükemmel oldu. Tamamdır. Artık altınımızı biriktirdiğimize göre arkadaşlar hemen yeni dünyayı açabilelim. Şimdi iki bin beş yüz diyor arkadaşlar. iki bin beş yüz de burayı mı açsak acaba? Tamam açalım da hemen gidelim arkadaşlar. Merak ediyorum. Hoppa, girdik. Oğlum ne oldu lan, nereye geldim? Abi değişik bir yere geldim. Burada V I P'miz var. Tamam, çalışma alanları var. Şurada da basket atma alanları var. Ve buraya da ünlü basketçilerin yerlerini koymuşlar arkadaşlar. Fotoğrafları falan var. Oğlum ben niye yokum lan? LeBron James falan var. Beni neden koymamışsınız? Arkadaşlar Shaquille O'Neal gibiyim. Beni neden koymadınız ki? Şuradan gidelim. Yumurtalar falan var arkadaşlar. Buradan iki izli satılan yerler var. Bundan almıştık zaten. Şöyle bakayım, bir nokta iki K diyor. Tamam, bundan bir tane yumurta açabiliriz. Bakalım buradan ne çıkacak? Abi ne çıktı lan? Oğlum değişik bir şey çıktı. O ne lan? Hemen şuradan iki beş diyelim arkadaşlar. Vallahi kanatları falan var. <laughs> Oğlum ya çok iyiymiş bu. Yengeç geldi. on bir tane çarpısı var arkadaşlar. Tamam, dört nokta iki diyor. Tamam, onu da alırız arkadaşlar. Şuradan hemen bir çalışmalara başlayalım.
bir nokta doksan bir veriyor. Mükemmel. Bu arada bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok hızlı bir şekilde basket atıyorum arkadaşlar. Yani çalışmalarım da hızlandı. Oh oh çok güzel çok güzel. Yaklaşık yarım saat basket attıktan sonra bir sonraki rebirth'imiz de geldi arkadaşlar. Gittikçe zorlaşmaya başladı. beş yüz K diyor lan, ben nasıl biriktireyim beş yüz K? Hemen gidelim bir tane daha yumurta açalım arkadaşlar. Gelsin yumurtamız. Yine yengeç geldi. Süper arkadaşlar. Yengeç değildi lan bu, neydi oğlum ya? Unuttum vallahi ismini. Arkadaşlar aklına gelen yorumlara yazabilir mi? Çok güzel oldu. İki tane aldık. Şimdi çalışmalar hızlandı gittikçe. Bakalım buradaki basket atma yerimiz nasılmış? Hop şöyle atalım arkadaşlar. Patlıyor mu? Patlamıyor. Oğlum ilk yeri biz patlatamıyoruz var ya. Sondaki yeri nasıl patlatacağız ki? Bir sonraki bölümde de street basketbol diyor. O starların olduğu yermiş arkadaşlar. Oraya girebilir miyiz? on beş bin tane wins istiyor. Yok artık. Acaba buranın sonunda kaç tane wins veriyor? En azından bin tane falan vermesi lazım ki arkadaşlar. on beş kere geçtikten sonra anca geçebiliyoruz. Oğlum çok yoruldum. Bitmiyor lan. Patlasana. Son bir tane yer kaldı arkadaşlar. Onun içinde on milyon kere basket atmam lazım. Abo vallahi nasıl bitecek bu? Şöyle atalım arkadaşlar. Yalnız görüntü çok güzel değil mi? Yakışıklıyım ya. Vallahi yakışıklıyım arkadaşlar. Şu anda yarısına kadar attık. Çok güzel. Şuraya patlattıktan sonra oyunu bitireceğim artık. Ne kadar wins var onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Tabii ki onu da göstermeden oyunu bitirmem arkadaşlar. beş tane rebirth yaptık. Buraya kadar oynadık. Bütün bölümleri geçtik. Yeni dünyaya da açtık. Daha ne olsun ya. Çok az kaldı. Smaç atmaya arkadaşlar. Smaç attıktan sonra wins'imizi göreceğiz. Hop geldi geldi. dokuz nokta iki diyor ve smacımızı attık. yedi yüz elli tane wins varmış. İyi arkadaşlar, yedi yüz elli tane wins aldım. Çarpı iki olsaydı mükemmel olacaktı arkadaşlar. Ama bir sonraki bölüme geçmek için bayağı bir uğraşmak lazım. Onu da zor yaparım. Burada toplarımız vardı. Bunları da değiştiremiyoruz zaten. Bir aktif edelim şunu. Bir oğlum bir K'ya bu geldi. Tamam olsun. Gri topumuz geldi arkadaşlar. Bakalım elbisemizi değiştirebiliyoruz mu? Değiştirebiliriz. Şurada bir K'lık varmış arkadaşlar. Yeşil. Yeşil de güzeldir. Tamam, topla beraber çok uyumlu olmadı ama en azından güzel oldu. Bir sonraki bölüm için de gördüğünüz gibi on beş bin tane wins lazım arkadaşlar. Şu anda iki yüz otuz altı tane wins'imiz var. Orayı da şu anda bitiremem gibi gözüküyor. En iyisi biz ne yapalım biliyorsunuz mu? Videoyu bitirelim. Siz de bu videoya çok çok like atarsanız devamı gelsin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.